Kızlar merhaba.
Birisi esmer ve yapılı mı demişti?
Bak bıyık, esmer.
Arca.
Şey, merhaba.
Merhaba Tuğçe.
Arca. Merhabalar. Arca.
Değişik bir isim.
Merhaba. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Mafyadan şeylere döndü.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın Arca? Çok değişik bir ismin var.
Evet, seviyorum adımı.
Ne demek?
Namuslu demek.
Wow.
Çok güzel.
Süper.
Teşekkür ederim.
Kime geldin?
Olursa artık.
<laughs> Bismillah, nasılsın? İyi misin? Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyiyim. Hepiniz çok şık görünüyorsunuz. Kısmetimi aramaya geldim diğer erkekler gibi. Kafamda henüz bir isim yok. Yani aslında var ama dışarıdan çok farklı görünüyor. İçeriden çok farklı görünüyor. Yani.
Ne oldu Tuğçe?
Pardon, yok.
Bu şekilde yani. Sizin sorun, 28 yaşındayım. Adım Arca. Yalnız yaşıyorum. Tekstil firma sahibiyim. Evet, bu şekilde.
Evde gittikçe tekstilci doluyor.
Nerelisiniz?
İstanbul, 4 nesil.
Doğu şeyleriniz var, böyle doğuya yakın. Ay, hem isim Arca hem görüntü olarak.
Kirpikler ne kadar uzun.
Maşallah değil mi?
Teşekkür ederim. Doğulu değilim ama memleketimin her köşesini çok seviyorum.
Tuğçe niye gülüp duruyorsun?
Biri bıyık mı demişti, esmer mi demişti?
Evet bak, birisi esmer yapılı dedi, birisi
Hayır, yanlış anlaşılmış. Sinir bozukluğu oldu ben.
İyi, üç bekarın da istediği gibi yani.
Hay maşallah diyorum size. İçinizde mi doğmuş, ne olmuş?
Kavga etmeye gelmedik buraya.
İşin zor o zaman Erkekler evinde senin.
Neden?
Orada hayat öyle değil. Bizde zaten zor da erkeklerin kolayca benimsemesi daha zordur.
Yani bunu zaman gösterir.
Niye hayır birine kendini şey yapmadı, yakın bulmadı diye mi zor?
Evet, biraz öyle geldi bana.
Ama Farklıdır diyor.
İlk defa birisi böyle diyor.
Çok
ben benzemiyorum diyor.
Ne oldu? Bittik mi? Bu kadar mı arkadaşlar? Hoşça kalın. Çok memnun oldum.
İlerleyen günlerde.
Hoşça kalın.
Özür dilerim.
Önemli değil, önemli değil.
Kusura bakmayın Arca.
Hoş geldin tekrar evimize.
Sağ olun.
Haydi bakalım.
Buradan mı çıkıyoruz, ne yapıyoruz?
Yok yok, kapıdan çıkıyoruz Arca.
Geldiğimiz yerden.